Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor. Efendim bir diğer tartışma konumuz daha var biliyorsunuz. Benjamin Netanyahu özür diledi. Türkiye-İsrail ilişkilerinde normalleşmenin yolu açıldı. Yeni sürecin yol haritası da belli oldu. Önce Mavi Marmara'da ölenlerin ailelerine tazminat ödenecek ve o tazminatın netleşmesi bekleniyor. Ardından da karşılıklı büyükelçi atanacak. Oradaki süreç nasıl ilerleyecek derseniz bir de o sorunun yanıtına bakalım.
Başbakan Netanyahu Mavi Marmara olayından dolayı özür dilediklerini iletti. Ben de halkım adına bu özrü kabul ettiğimizi ifade ettim.
Özür tamam. İsrail Başbakanı Netanyahu Mavi Marmara baskını için Türk halkından özür diledi. Şimdi sıra ilişkilerin normalleştirilmesinde.
Uygulama gerçekleştiği anda normalleşme olur. Ama uygulama gerçekleşmezse kusura bakmasınlar. Çok açık net konuşuyoruz.
Normalleşme için yol haritası belirlendi. Önce tazminat konusu halledilecek.
Tazminat talebi kabul edildi. Hak yerini bulmuştur. Mavi Marmara şehitlerinin kanı evelallah yerde kalmamıştır.
Tazminat için kişi başına 100 bin dolardan söz ediliyordu. Ancak rakam henüz net değil. İki ülkeden diplomat ve hukukçuların katılımıyla bir komisyon kurulacak. O komisyonun çalışmaları sonucu tazminat miktarı netleşecek.
Tazminatın içeriğine gelince bu içerik yani yetkililer tarafından görüşülmek suretiyle o bir neticeye bağlanacaktır.
İkinci aşama ise karşılıklı büyükelçilerin atanması. 3 yıl önce çekilen elçi başka bir ülkede. Elçi atamasının 1-2 ayı bulması bekleniyor.
Bu saldırıyı sineye çekmedik. Bu eylem karşısında boyun eğmedik.
Peki İsrail özür için neden 3 yıl direndi? Sorunun yanıtı bizzat İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan geldi.
בישיבת הממשלה הבוקר אני מתכוון לעדכן את השרים.
İsrail Başbakanı özrü Suriye'deki krizin derinleşmesine bağladı. Netanyahu Facebook hesabına bizim için en büyük tehlike Suriye'deki kimyasal silahların terörist grupların eline geçmesi. Türkiye ile İsrail iletişim kurarak bölgesel sorunlara karşı koyabilir diye yazdı.
ניסיונות לפגוע בנו.
Gelişmeler böyleydi. Efendim Rusya mı Avrupa